Selam dostum, yeni bir videoya hoş geldin. Eğer ki abone değilsen kanala abone olup videoya like atarsan beni çok mutlu edersin. Bu arada haftanın neredeyse beş günü canlı yayındayım. Kick ve Twitch'te canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarda gelirsen çok daha fazla detaylı canlı yayınlarda bulabilirsin. İyi seyirler. Tamam, Fenerbahçe maçı öncesinde bırakmıştık. Gömen olarak Fenerbahçe'yi şimdi Fenerbahçe'yle toparlayacağız. Fenerbahçe'yi şöyle tak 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 iki tokatlayacağız. Rahatlayacağız. Bir Fenerbahçeli olarak kendi takımıma karşı oynayacak olmak beni sevinlendir şey yaptırıyor. Böyle bir garip hislerin içindeyim şu anda. Ömer Toprak'ın saçında biraz değişiklik var. Yüksek ihtimalle Ömer Toprak Reis biz <laughs> saç ektirmiş. <laughs> Oyunun hafif sesini kısayım. Ben sıcak olurum göbeğine. Vallahi göbeklik değil de midelik bir sorun ya kral. F beş atınca düzeliyor ama donuyor. Anladım. Kral gel o zaman bu tarafa. Yüksek bitten verdiğim içindir. İnternetle alakalı birazcık seviyeyi düşürebiliyor musunuz bilmiyorum siz ama. Ee, partnerlik yok bende. İştirak var. İştirakte nasıl oluyor hatırlamıyorum. Emin olamadım. yirmi yirmi beş tane bekleyen kaldı. YouTube'dan YouTube'a gel, ben YouTube'dan izliyorum. Gelin abi YouTube'da birleşin. Eyvah eyvah. Ataberk Johnson. Ataberk, Ataberk. Eşek Ataberk. Onu kurtardım, bunu yedin eşek Ataberk. Ee, şey yirmi upload mu alıyorsun? Okey, yüz megabit ise yeter normalde ama serverında bir sorun vardır o zaman. O ayarda patlıyordur. Discord sese gelmiyorum kanka yayın sırasında. Orası çok karışıyor sonra ya. Yani gelince de herkesin sesini kapatıyorum. Gecikmeden dolayı falan filan oluyor. Sonra çok araya giren oluyor. Bizim modlardan arkadaşlar da araya giriyor. Gerek yok, yayının bayağı keyfi kaçıyor. Ay çalımı attığım halde devamını edemedim ya. Araya bir kafa atın. Çok güzelsin. Dalgınlığıma geldi ya. yirmi upload'la olmuyorsa, yani lag drop oluyorsa o server ile alakalı Twitch'in, artık öğrendim onu. Çünkü ben de mesela dropsuz internet kullanıyorum. elli, elli megabit upload'um var. E, üç yere aynı anda sekiz veriyorum ama yedi veriyorum üç yere aynı anda ama elimde elli var ve droplamıyor. Yani seksen ile elli arasında gidip geliyor. Minimum elliyi görüyor. O da nadiren. Ama yani yayında drop oluyorsa dediğim gibi onun sebebi serverlarıyla, bize verdiği serverla alakalı. Ben o kullandığım serverla alakalı oluyor genelde. Twitch'in, YouTube'un vesairenin. Ah be Çağlar'ım be. Kick'te de yayın açık şu an. Kick'ten de bakabilirsin istiyorsan. ikiyi de yiyeceğiz gibi hissediyorum.
Lan saçmalık dediğimiz gol ya. Kick'ten klip alınmıyor. Alınması lazım aslında. üç gün sonra doğum günüm. Vay kardeşim, doğum günün kutlu olsun. on dördü mü oluyor? Benim hanımın doğum günü de dokuzu. yedi. Kutladık. Ananı. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Çok kötü içimize patlattı Fener. Oğlum böyle bir senaryo beklemiyordum lan. Arkadaşlar biz sizce ligde kaçıncıyızdır? Oha. Faul mü yaptı mı? F P S düşürüyor. Ya ben de kasıyor demeyeyim, yalan olmaz da F P S düşürüyor. Optimizasyonda sorunu var. üç sıfır. Ama onu sen bana Steam'den yaz dedim, yazmadın hala. Aa, G T A R D R bir de Facebook'u alsan yeter küçük hediye. Vallahi kanka Facebook'u alırım da G T A ile R D R iki sıkıntı. Ama Facebook'u senin için ele geçiririz, ayıp ediyorsun. Ayıptır yani, bir Facebook'ta alınmaz mı be? Almana buksa ya. İnsan takipçisine bir de Facebook alamayacak mı? Ben Range Rover falan istersin diye düşünüyordum. Güzel. Buksa ver artık, o da olur. Hoppala ve de cuppala. Gömer Reis atmaya devam ediyor. Puf. Ama kameralara çok duyarlı o konuda. Hayır hayır. Attık bir tane, yeme. Yeme, aferin. Aa, ben yoktum olsam gelirdim. Süpermarket gelirse gireriz. Bence gelirdi. Çok tuttu. Oyun çok tuttu. Harbiden çok enteresan. bir milyon satış yapmış oyun. Süpermarket. Çok güzel oyun lan. Ben seviyorum yani. Arada oynuyorum. Yayınlarda zor da oynaması. YouTube'a falan çekiyorum. Daha bir videosunu editleyeceğim hatta. Belki bu gece sabaha kadar onu editiyle uğraşırım. Belki video çekerim. Belli olmaz yani. Gökhan Baba çalışıyor arka planda bütün bayram. YouTube için. Dün bile mesela yatmadım. beşe kadar o shortslar için bilgileri yaptım. Oyuncu kariyer, kariyer mevzusunu. Bir sal beni gideyim. Tamam. Oosterwolde'cim ver o topu. Bence biz ikiyi de bulacağız birazdan arkadaşlar.
İyi yayınlar, iyi bayramlar dilerim. Dilerim. Eyvallah kral, sana da iyi bayramlar. İyi bayramlar Kobra Necdet. <laughs> Allah razı olsun kral. Nasıl gidiyor yayınlar? Ortaya, tam ortaya. Vur, vursana, niye topun üstüne atlıyorsun? Vur. Ah be, offside yok, güzel. Valo oynuyordum, tek tük gelen oluyordu. Geçen Hearts of Iron dört bedavaymış. Steam'de çektim, hemen iki üç kişi geldi. Zamanla gelen olursa gelir, başkan sıkıntı yok. Allah kral çok zor ya. Çok zor ama hobi olarak severek yaparsan ve keyfine yaparsan hiç problem yok. İzlenmese de olur. Ama ben yapacağım, ben edeceğim, başaracağım diyorsan bayağı bir yıpranacaksın, haberin olsun. Ama iyi iyi. Ben görüyorum kanka, arada katılmaya da çalışıyorum. Gelenler artar, emin ol. Bir yandan YouTube'a da ağırlık verebilirsen daha da artabilir, orayı yönlendirsin oraya. Ya beş bir arkadaş, biz Antalya'yız, beş bir yenilemeyiz Fener'e ya. Alamazsın abi otuz dolar diyor. Olamam kanka onu. Vallahi keyfine yapıyorum, keyifle yapıyorum, öyle diyeyim. Çok güzel kanka, devam. Arkadaş beş bir oldu ya. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> altı bir. Oğlum Fener bizi folloş etti. Puan kazanırsak yeneriz meneriz diyorduk. İlk defa böyle folloş olduk arkadaşlar. Folloş bile az olur bunun yanında ya. Adamlar her geldiği pozisyonda sapladılar bize, helal olsun. Ya ne pas atıyorsun Bünyamin, gol yemeyelim yeter, hatalı oynamayın arkadaş. Topu çeviriyorum bilerek yediği yemeyelim diye ya. Sergen hocam çıkart beni, ben bu takımda daha fazla forma giyemem. Rakibin attığı pasa bak ya. Ataberk'i koymaya devam et kaleye, tamam mı? Vallahi eski tayfa <laughs> eski ekipten bir editçi tayfa vesaire ilgilenseler düzeleceğiz de. Valla benim de editçi ihtiyacım var ya. Editçi ihtiyacım var da. Zor iş valla. Buksa'nın az üstüne gitti. Klip alan moderatör çalışıyor YouTube'da. <laughs> Editöre harbi ihtiyaç var. Yılmaz Hoca tecavüz etti dediği gibi oldu. Vallahi açıklı basın toplantısı yapsam bize tecavüz ettiler diyeceğim ya. Yarın akşam Valo yayını patlatırım gibi. Bir tane de klip aldık. bir ve dört daha girdi çocuk, el alırsam kimi V P diye vermedi. <laughs> Harbi mi? Ulan çocuğun adamın şeyini niye vermiyorsunuz lan V P'sini? Şevki Başkan'a ayıp etmişler. Oğlum biz altı bir yenildik lan. Tecavüze uğradık bildiğin. Oyuncu gelişimine girelim hemen. Oyuncumuzun şut tarafına asılıyoruz. Şutları hala kötü. Sivas maçını oynayalım mı ya? Sivas maçında oynamayalım arkadaşlar. Arada bir maçı oynamayalım. Yok. Vallahi oynamadığımız maçı kazandık. Ben dalgasına değil, yok ciddi bir editör arıyorum ya. Yayın kesitini alacak mesela üç partiye bölecek atıyorum. Yayın iki saat ya. üç tane YouTube videosu çıkacak içinden. Böyle gereksiz yerlere, at-, atılmayacak yerleri çek içinden kesecek. Diğer yerlerin kalacağı. Her güne bir video olacak gibi. Dediğim gibi işte yani aga yapmak kolay değil ama. Ben de ben demek kolay da. Ben istiyor Insta'da, Insta'da yaptığın gibi değil işte YouTube'daki. Gökhan Bey ayıp ediyorsun. <laughs> Sana atacağım video altmış gigabayt seksen gigabayt oluyor. iki saatlik video. Pinov. Bilmiyorum, konuşuruz Pinov. Deneriz istiyorsan. Biz hangi maça girdik lan? Trabzon maçına girmişiz. Ben o kadar dikkatsiz bir şekilde ilerledim ki maça başlamışız. Bu arada Sivas maçına çıkmadığımız maçı kazandık. Benim bilgisayar iki yüz kırk gigabayt zaten. Anladın mı? Hani Instagram hesabı açıp video atmak gibi değil o olay. Tek bir videosu yetmiş seksen gigabayt falan oluyor. İçeride kimse yok. Bir pas verelim. Lan niye sağ ayağımla vurdum? Abi buksa ya. Bir video için P C çeker. Yok be kanka. Arkadaşlar buradan sokar mıyım? Denedik. Ayıpsın.
Attığın linki de kalktım ki. Discord'dan atsana. Kardeşim birazdan sana edit çıkartacağım Pinov. Buksa helal lan sana. Eşek Buksa. Ay. Twitch kanalındaysa ben bakarım yayından sonra kanka. Koş abi, koş abi, koş abi, koş. Koş Buksa. Buksa atacaksın golü, tamam mı Buksa? Hoppa. Kandırdım hepinizi. Ah be. Buksa sana ben top atar mıyım lan? Sana ben top atar mıyım Buksa? Geldi gol valla. <laughs> Bebeğim yok anam. Yatak yok mu? Yatak yok kral. Yatak arka odada. Oy, Buksa'yı kandırarak attık golü. Buksa'yı topu atsaydık ne olacaktı? Golü kaçıracaktı eşek Buksa. Arkadaşlar öyle bir santraforum var ki aslında öyle bir santraforum yok. Topu ona atmazsak maçı kazanıyoruz. Topu ona katarsak maçı kaybediyoruz. Böyle güzel kaliteli bir santraforumuz var. Başkan tekrardan iyi bayramlar dilerim. İyi yayınlar diyorum. Allah'a emanet ol. Kankam sen de Allah'a emanetsin. Kendine çok iyi bak. Sana da tekrardan bayramın mübarek olsun. Bak Buksa'ya verdik topu. Buksa reis. Hoppa. En doğrusunu yaptı bana vererek. Bünyamin'cim ver şu topu. Tamam, arkayı ben aldım. Hatayı yaptı yapacaklar ya. Yaptılar. Çok güzel. Kadirhan kaç yaşındaydın bu arada kral sen? Araya dikkat, araya dikkat, araya dikkat. Dikkatli olun ağalar. Fontas. Aferin Ömer. Oo, faul yok mu hocam buna? Merak ettim ya. Kadirhan. Sen kaç yaşındasın? yirmi dokuza geliyoruz. yirmi sekiz. yirmi sekiz buçuk.
At lan Buksa. Evet. iki bin on. <laughs> Oo, çok enteresan ya. iki bin on ikili benim yeğenim var lan. Küçücük bebeğiydi. Büyüdü şimdi. Siz sekizinci, sen sekizinci sınıf mı oluyorsun yoksa lise bir mi oluyorsun? Yaşımız var maalesef. Aferin lan. Gömen'e bu güzel pas gelirse Gömen bunu ne yapar? Kaçırır. Şaka. Gömen reis. Yüce santrafor gibi olmaya başladık ha. Sana komik bir şey söyleyeyim mi? Ben iki bin dokuz yılında, yani sen doğmadan bir sene önce liseye başlamışım. Gereksiz bilgi, ne yapıyorsan yap. Kanka YouTube'dan yaz istersen bir yandan. Ama zor olur ya Pinov. Koş kankam. Koş koş koş. Oğlum faul yok mu? Denswil o nasıl hareket? <laughs> Kral mod diye bölüm açacağım. Pinov az kaldı senin için. Sen niye okumayacaksın onu merak et. Am Helton bak altı yedi maç. Sergen hocam Helton'u kaleye koymuşsun. Helton görüyor musun? Yemiyor amına. İşte böyle kaleciydi Helton. Hayır ya, meta bug'ını botlar bile meta bug'ını kullanıyor ya. Çok güzelsin Çam. Aldık o topu. Tamam. Götür onu. Aha da aldık tacı ya. Sanayide meslek öğreneceğim. Vay be. Sene kaçtı acaba? Sene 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 sene. iki bin sekiz herhalde. Sene iki bin sekiz iki bin dokuz civarı tabi. iki bin dokuz değil hatta iki bin on. At topu. Bir saniye bir anı anlatayım sana. Sene iki bin on kanka, ben lise birinci sınıfı bitirdim. Karnede yedi zayıf var. Devre arasında, sömestrda. Sonrasında işte sezon seneyi bitirdim. Yaz döneminde iki zayıf geldi karnede. Şeyli geçtim ben. Ee, ne derler ona? Denetimli geçtim gibi bir şey yaptım. Yani şey oldu. İki ders geometri, matematik zayıf. Onları vermezsem sınıf atlayamıyorum gibi bir durum oldu. Onların e, bütünleme derslerine girmek zorunda kaldım yazın. Böyle bir karne durumu gelince ben, anne baba da beni hemen şey yaptı. Sanayiye vermekle tehdit etti. Vallahi bak dokuzuncu sınıfın şeyi sömestrında yedi zayıf, e, şeyi bitirdiğimde de e, seneyi bitirdiğimde iki zayıfım vardı. Dediler bunu sanayiye vereceğiz. Tamam dedim, olur. O zamanlar Üsküdar'da oturuyorduk. Sonrasında beni Kurtköy'e verdiler. Sanayiye.
Hocaları sınıftan mı? Yo. Hocaları sınıftan kovmadım ya. Standart öğrenciydim oğlum, çalışmıyordum sadece. Z- Şey değilim, yaramaz bir çocuk falan değildim. Sadece tembeldim. Ondan sonra şeyi abi ben iki zayıfı getirdim, beni sanayiye verdiler. Sanayi Kurtköy'de. Ee, ben o zaman biz o zamanlar Üsküdar'da oturuyorduk. Şimdi taşındık oradan. İşte böyle bir uzak mesafemiz var. Falan filan. Beni orada sanayiye verdiler. Torna sanayi, ağır sanayi, çırağım standart. Lan bir ay gittim. Para verdiler. Haftalık veriyorlar böyle. Harçlık veriyorlar. Bir ay gittim, para alıyorum. Öğrenciyken tabii harçlık standart. Para vermiyorlar yani. Ama burada o zamanın parasıyla haftalık herhalde yüz lira mı altmış lira mı yetmiş lira mı öyle bir para veriyorlar ama büyük para amına koyayım. Aylığı totalde birleştirsen asgari ücretin yarısına falan geliyor neredeyse. Oha yani. dokuzuncu sınıftaki bir öğrenci için müthiş bir şey. Dedim aga ben işte ikinci ayın sonunda dedim beni okuldan alın. <laughs> Ben sanayide çalışmak istiyorum. Burada bana iş öğretiyorlar. İş öğreniyorum. Para da kazanıyorum. Daha da kazanırım. İleride dükkan açarım. Onu dediğim gün beni sanayiden aldılar. Baktılar ki bu çocuğa ceza verelim diye sanayiye gönderdik. Sanayiyi çok sevdi. Okula gitmek hiç istemiyor. <laughs> O gün beni sanayiden aldılar. <laughs> Bir daha sanayiye gitmedim. <laughs> Vallahi. Ama sanayi ortamını ben severim ya. yedi ders ne? <laughs> Sen sen nesin oğlum, biz ticaret lisesinde okuyan bir öğrenciydik. Standart ergen liseyle okumuyorduk amına. Ne? Einstein görse yüzüne tükürür. Ya ondan sonra öyle değildik. Sonrasında düzeldik. O bir lise bir bombası olur genelde. Çoğu üç öğrenciden ikisinde vardır. Özellikle Anadolu Lisesi'ne, Fen Lisesi'ne gitmeyen. üç öğrenciden iki tanesi patlatır lise birde direkt. Patlar yani. Vay tembel. Ben de dükkanda çalışırım. İş olsa giderim. Yazın yatıyoruz. İş yapak bari. İşte ben de istiyorum. <laughs> Diyorum ya sana. Valla ben yazları da üniversiteye geçtikten sonra özellikle lisede de yapıyordum da lisede birkaç yazı boş geçirdiğim olmuştu da üniversiteye gidince her yaz çalışıyordum üniversitede. Selam dostum, bir videonun daha sonuna geldin artık. İstersen kenardaki diğer videolarıma bakabilirsin. Serileri takip ediyorsan serilerin devamında oynatma listesinden bulabilirsin. Eğer ki YouTube kanalıma abone değilsen abone olup beni takip edersen çok sevinirim. Twitch ve Kick'te haftanın beş günü canlı yayındayım. Canlı yayınlarımda da bekliyorum seni. Görüşürüz. Bay bay.